Arkadaşlar merhaba. Derenin içindeyim. Arkadaşlarla oyun oynuyoruz.
Ninja. Ninja var mı?
Elif, Gülce ve yeni katılan bir arkadaşımız var.
Ninja. Onun ninja milası bende.
Adı Eylül. Ve burada.
Selam.
Yani videoya çekiyorum. İşte
Teslim ol. Sana demiyorum. Teslim ol, teslim ol, teslim ol. Çıkar, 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 Bir tane daha.
Eylül oyun oynuyor. Ben
Çıkar, çıkar, çıkar. Teslim ol. Teslim ol.
ben şöyle çıkayım arkadaşlar. Kamerayı koyabiliyor muyum?
Silahımı siz alın. Silahımı siz alın. Kafanızdan geçeceğim. Oho, mermisini. Mermiyi verin mermiyi.
Mermiyi verin.
En sevdiğin karakter bak. Mermiyi.
Tamam arkadaşlar, kalktım. Burası bu arada Teşme altı. Bakın arkadaşlar burada.
Mermi burada. Ben de atacağım.
Bizim arkadaşlar burada arkadaşlar.
Selam. Selam.
Dört kişiyiz.
Evet. Şimdi oyun oynayacağım.
Bugün kanala
Oy.
bin like gelirse yani şey yeni güzel videolar atmaya başlayacağım. Ve videolarım daha sıkı gelecek. Ve ekiplerde de video gelecek. Ama okulum olmazsa tabii ki de.
Geldi.
Yaz gelirse bak gerçekten çok güzel videolar çekeceğim. Çok güzel videolar gelecek. Şimdi kapatıyorum. Bay bay.
Bye bye.